Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, değerli müminler, mübarek Recep ayının yirmi yedinci günü Hazreti Peygamberimizin resmen peygamberliği, risaleti ve memuriyeti Yüce Allah'tan aldığı gündür. Bu münasebetle bütün ümmeti ve siz değerli kardeşlerimi tebrik e, arz ediyorum. E, ve gerçekten en büyük nimet Hazreti Peygamberimizin peygamberliğini alması ve bütün beşerin, insanlığın kurtuluşuna ve hidayetine seçilmesi ve gönderilmesi e, hakikati ve öyküsüdür. Burada Sünni kardeşlerin tarihinde Recep ayının yirmi yedinci günün gecesi Peygamberimizin miracı olarak geçmektedir ve öyle kutluyorlar. Ama Ehl-i Beyt mektebinde, Şia e, cephesinde yirmi yedi Recep Hazreti Peygamberimizin risalete seçildiği, peygamberliğini aldığı, peygamberliğe başladığı ilk gündür. E, bu hususta Peygamberimiz peygamberliğini nasıl almıştı? Çeşitli rivayetler vardır. E, bir kısım hadis ve rivayetlere insan e, dikkat ettiği zaman, üzerinde düşündüğü zaman şu gerçeği görmektedir ki bu anlatılan e, konu kesinlikle peygamberin şanına, peygamberliğe yakışmayan bir öyküdür, bir harekettir veya bir durumdur. E, ve kimi zaman peygamberliği lekeleyecek sözler, e, hal ve hareketler anlatılmaktadır. Kısa olarak onuncu imamımız İmam Ali Naki aleyhisselamın Risaletin ilk başlangıcı, peygamberimizin ilk peygamberliği aldığı ortamı anlatan o rivayeti siz değerli kardeşlerimle paylaşmış olacağım. Pe- İmam-ı Ali Naki aleyhisselam şöyle buyuruyor. Peygamberimiz Hira Dağı'nda ve Allah'la ibadetle meşguldü ve o beklenti içerisindeydi ki memuriyet ne zaman verilecek? Böyle bir esnada Yüce Rabbimiz e, nurlar içerisinde e, Cebrail aleyhisselamı gönderdi. Cebrail Hira Dağı'na indiği zaman Peygamberimizin mübarek elinden tutuyor.
Ve diyor ki ey Muhammed oku. Peygamberimiz arz ediyor ki neyi okuyum? Getirdiğim metni oku diyor ve Cebrail başlıyor kendisi önce okumaya. İşte Bismillahirrahmanirrahim. İkra bismi rabbikellezî halak. Alak suresinin ilk beş ayetini Cebrail okuyor ve Cebrail okuduktan sonra Peygamberimiz tilavet ediyor. Okuyor bu beş ayeti ve bundan sonra Cebrail Emin açık bir şekilde arz ediyor. Ey Muhammed, bugünden ve bu andan itibaren artık peygamberlik görevin başlamıştır ve bundan sonra ilahi memur olarak toplumun hidayeti, toplumun ıslahı sana verilmiştir. Peygamberimiz buyuruyor ki, tabi karşılaştığım bu o, sahneden ve aldığım bu ilahi mesajdan sonra gök aleminde şunu gördüm. Gök yüzünün bütün kapıları açıldı. Melekler grup grup Hazreti Peygamber'in huzuruna inmeye başladı. Yani öyle bir e, farklı bir sahne var idi ki Peygamberimiz buyuruyor ki ben hayretler e, içerisinde bu sahneyi izliyordum. Meleklerin gök aleminden iniş, inip ve Peygamberimizi tebrik etmesi ve bu o, sahneyi ve bu hakikati gördükten sonra Hira Dağı'ndan diyor eve doğru e, inmeye başladım. Bu esnada aklımdan şöyle bir soru geçti. Allah'ım, şimdi ben bu gerçeği anlatacağım ancak Mekke'nin e, insanları, bu müşrikler, Kureyşler beni kötü nispetlerle nispetlendirecek, inanmayacak. Bu sesi duyduğum zaman Yüce Allah şöyle buyuruyor. Ey Muhammed, kuşkun olmasın, kuşkun olmasın. Biz senin destekçiniz ve hamd livası bayrağı senin elinde olacak ve senden sonra Ali'nin elinde olacak. Bu kelimeyi Yüce Allah'ın tarafından işittiğim zaman aklımdan şu geçti. Ali'den maksat hangi Ali'dir? Nida geldi ki Ebu Talip oğlu Ali'dir. O senden sonra hamd sancağının sahibidir ve mahşer günü enbiya, şehitler, salihler, sıddıklar onun sancağının altında toplanarak cennete dahil olmuş olacaklar. Evet, Peygamberimiz buyuruyor ki tabi bu yol güzergahında şunu görüyordum ve müşahede ediyordum. Taşlar, çakıllar, o taşların içerisinde yeşeren bitkiler, e, bana selam veriyordu. Esselamu aleyke ya Resulallah, Esselamu aleyke ya Habiballah, Esselamu aleyke ya Nebiyallah. Yani taşlar, e, bitkiler peygamberi tebrik ediyordu bu risaletiyle birlikte ve peygamberimiz böyle bir ruh haliyle e, eve geliyor. Kapıyı çaldığı zaman Hazreti Hatice annemiz kapıyı açıyor ve Hazreti Hatice annemiz peygambere şöyle hitap ediyor. Yani e, şu cümleyi arz edeyim. Hani soruyorlar İmam Musa Kazım aleyhisselama, peygamber risaletini aldıktan sonra kendisinde bir değişiklik oldu mu? İmam Musa Kazım aleyhisselam diyor ki ben bu soruyu babam İmam Sadık'a sordum. O da cevaben şunu buyurdu. Evet. Ve Hazreti Hatice annemiz diyor o kapıyı açtığı zaman peygamberin yüzünün tamamen nurlandığını ve değiştiğini, o vahyin ve Kur'an'ın nurunun peygamberin mübarek bedenine ve yüzüne yansıdığını gördü. Kapıyı açar açmaz şunu dedi: Ey Muhammed, senin yüzünde farklı bir nuru müşahede etmekteyim. Ve peygamberimiz buyuruyor ki ey Hatice, risaleti aldım, peygamberliğe başladım ve peygamberlik görevim bana tebliğ edildi. Onun nurudur. Ve bunun üzerine işte eve giriyor, ev vahyin nuruyla doğrudan münevver oluyor ve Peygamberimiz ilk olarak Hazreti Hatice annemize ve İmam Ali'ye kendisine iman etmeyi emrediyor. Ve bunlar hiç direnmeden Hazreti Peygamber'e iman ediyorlar. İman ederken Peygamberimiz özellikle şu cümleyi diyor: bana imanın önemli şartlarından biri benim vasime de iman etmekti. Hazreti Hatice soruyor ki vasin kimdir ey Muhammed? Diyor ki vasim Ebu Talib'in oğlu Ali'dir. Hazreti Hatice annemiz ilk peygambere imanı ile birlikte Hazreti Ali'nin de peygamberin halifesi ve vasisi olduğu konusunda imanını izhar ediyor. Evet, peygamberimizin vahyi ilk alışı sahne tamamen budur ve bundan ibarettir. Bu sahih ve doğru peygamberin peygamberliğine yakışır ve uygun olan e, hadis diğer hadislerin uydurma, cali olduğunu bize net olarak açıklamaktadır.
Ve Peygamberimiz diğer enbiya gibi kendi peygamberliğine bir yakın içerisinde kendi evine geliyor ve ilk davetini yapmış oluyor. Biz de Bi'set bu büyük bayramda e, peygambere iman etmenin, onu ümmet olmanın, onun yolunda yürümenin huzurunu, mutluluğunu yaşarken peygamberin ne kadar büyük bir sorumluluk içerisinde olduğunu ve makamının ve misyonunun ne kadar yüce olduğunu anlamamız ve düşünmemiz gerekiyor. Ve bu münasebetle bir kez daha siz değerli kardeşlerimi tebrik e, arz ediyorum ve Peygamberimizi selatu selamla yad ediyoruz. Rabbim bize ona ümmet olma liyakatini ihsan buyursun. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. Allah'ın emanında kalın.